Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar.
Evet çocuklar, dün gece hepinizin resimlerini inceledim ve hepiniz şahane resimler yapmışsınız. Hepinize 100 verdim ama bir kişi hariç. Gökhan, kalk bakayım ayağa.
Efendim öğretmenim.
Bak Gökhan, sen de çok güzel şeyler çizmişsin ama burada baban galiba. Babanın kollarını çizmeyi unutmuşsun. Bunu tamamlarsan sana da 100 veririm, tamam mı oğlum?
Öğretmenim, ben onu unutmadım. Bilerek çizmedim.
Unutmadın mı? O zaman neden çizmedin?
Çünkü artık babam annemi dövemesin diye.
Ya şu yol verdiklerimize bakar mısın?
Çok değişik arkadaşlar.
Bizim gitmelerine izin verdiğimiz yoldan bize hava atıyor Allah'ın geri zekalıları.
Leon.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Leon çıkacak.
Pis kaka! Evlat. Bunlar nasıl sözler? Bu yaşta yakışıyor mu sana? Sana da bu yaşta yakışmaz abi. Ne yakışmaz? Kefen diyorum. Bu yaşta sana yakışmaz.
Merhaba.
Merhaba.
Güzellik tüm kadınların en büyük silahıdır. Ama sen silahsızsın herhalde.
Arkadaşlar.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı.
Atar atar gidere gider Brawl Stars oyuncusuyuz, farkımız yeter.
Çok değişik.
Lokman, ver oğlum müziği.
Ya sizin ananızı, avradınızı, sülalenizi, gelmişinizi, geçmişinizi, yaptığınız, yapacağınız, oynayacağınız oyunu, bu map'i yapanı, yeşilli dikeni, yağmur sisi ekleyeni, tüm sülalenizin, yedi ceddiniz, ananı avradını.
Gol. İzin vermiyor tam.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Nita.
上に上がりゃ関係ねえ。
Arkadaşlar bu arada benim Brawl Stars hesabım var.
Çekemeyen her
İsmi TR Emir TR.
İnşallah bir gün cehennemde karşınızda suratınıza tükürürüm.
Don't. Don't. Please don't.
Yani bana istek atmak isterseniz
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayı.
Acele et Keloğlan, geç kalacağız. Seni bekliyorum. Üstünü değiştir, saçını başını tara gel. Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
9.
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık. Yeter.
Leon'un üzülü şekli.
Beni sat.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes.
Max.
Bin defa küfrettim beni ona verene. Gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizdir.
Arkadaşlar bir de bu kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gider de gelmez evine.
Мама вылечи. Мама, мама, вылечи, я стал благим.
What's the problem?
До паники, ведь мы не в Титанике. Подойди ко мне, обними скорее, эй, принцесса.
Benimle evlenmek istiyorsun öyle mi?
Evet.
Kredi kartı limitin kaç?
Neden sordun ki?
Bu saçlara kaç kutu şampuan gidiyor senin haberin var mı? Söyle bakayım, zengin misin?
Herhalde salak prensim ben.
Yaşasın.
Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
Lafı fazla uzatmayacağım. Yerime koyduklarının sana koyması dileğiyle.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Bok gibi video çekiyorsun.
O zaman siktir git izleme beni.
Şerefsiz bitirdi. Kral. Kral. En büyük kral Türkiye.
Niye güzellik denen şekle bu kadar heveslisiniz oğlum? Ha, niye? Bir insan güneşi de sever, bulutu da sever ya da bir çocuğun gülümsemesine de aşık olabilir insan. İnsan dediğin şekli şükle aşık olmaz. İnsan öze aşık olur, öze. Bir insan sevdiğinin gözlerine baktığı zaman önce şurasını görür oğlum, şurasını. Şeklini şüklünü değil. Ah ulan insanoğlu, sevgini de içine ettiniz.
Arkadaşlar burada bu kadar veriyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Talking real slow.